Merhabalar, şimdi Monster Huma H5'in kutu açılışını yapacağız. Bu zaten yapmıştım da ben şimdi kutu açılışı videosu olsun diye çekiyorum. Şartması her zamanki gibi. Şöyle atalım buraya. Şöyle yine şöyle kutuları çıkartalım. Şöyle bir kutusu var. Her zamanki gibi Monster'ların kaplaması çok iyi oluyor. Kutuları şöyle şarj cihazı şöyle geliyor. Flash belleği. Boş kutusu. Şöyle önce şarj cihazını göstereyim. Nasıl açılıyor bakalım. Şöyle bir adaptör geliyor. Şöyle kablo uzantısı falan. Şöyle şarj. Bu driverlar için flash bellek herkese öneriyorlar. Ben zaten önceden açıp bakmıştım, merak etmiştim, dayanamadım. Şimdi öyle videosu olsun diye çekiyorum. İnternette pek fazla yok bundan. Bir sene öncekiler falan var. Şöyle kutusu falan çok iyi. i7 işlemcili. 16 GB, 8 GB satılıyordu da ben onu 16 GB yaptım. Daha iyi olsun diye. Şöyle bir yaklaşık istersen biraz. Şöyle gri renkte çok iyi. Yani görünüşü çok iyi. Şöyle açalım hemen. Şöyle. Zaten Windows yükledim. Freelance olarak geliyor da ben Windows'u yükledim direkt. Ayarlarları hepsini yaptım. Şöyle açılsın. Açılış hızını da görelim hemen. Niye açılmıyor bebeğim?
Açılış.
Açıldı. Şimdi açıldı. Aynen. Yani güzel. Görüntüsü çok iyi. Sağlamlık hissi veriyor böyle. Metalimsi ekranı. Şöyle hemen açılıyor. Parmak izi okuyucusu da var zaten. Keşke ben şeyim gözükmeseydi. <laughs> Böyle. Monster Huma H5 versiyon 3.2. Yani hoş, güzel. İlk izlenimlerim çok iyi. Bir sıkıntı çıkmadı şu ana kadar. Umarım bundan sonraki süreçte de iyi ilerler. Bakalım, deneyeceğiz.